İsmim Petek, 17 yaşındayım. Ailem beni bebekken evlat edinmiş. Çok sevecen bir aile ortamında el üstünde tutularak büyüdüm. Bana evlatlık olduğumu asla hissettirmediler. Biyolojik annemle babamın kim olduğunu hiçbir zaman merak etmedim. Acaba onları araştırsaydım bir ikiz kardeşim olduğunu öğrenebilir miydim? Emin değilim ama neyse ki 16 yıl sonra kader bizi bir araya getirdi. İkiz kardeşim Tuğba'nın varlığından müthiş bir tesadüf sonucunda haberdar oldum. Annemle babam 25. evlilik yıl dönümlerini büyük bir partiyle kutlamaya karar vermişlerdi. Ben elbise giymekten nefret ederim. Annem bunu bildiğinden bu kutlama bizim için çok önemli. Lütfen pantolon ve tişörtle katılma. Kendine bir elbise al ve partinin en güzel kızı ol, dedi. Çaresiz kabul ettim. Fakat hayatımda hiç gece elbisesi almamıştım. Nereden alışveriş yapabileceğimi dahi bilmiyordum. Okuldan sonra Google'a yazıp bir mağaza buldum. Yaşadığımız yere bayağı uzaktı. Ama annemi mutlu etmek için tabii ki gidecektim. Mağazaya girince gördüğüm ilk tezgahtardan yardım istedim. Gece elbiseleriniz ne tarafta? Diye sordum. Tezgahtar kız bana baktığı anda ikimiz de dona kaldık. O an karşımda olan yüz her sabah aynada gördüğüm yüzle aynıydı. Bu kadar benzerlik olamazdı. Ağzımdan çıkan ilk laf evlatlık mısın oldu. Evet dedi. Peki doğum günün 13 Mart mı diye sordum. Başıyla onaylayınca hiç düşünmeden ona sımsıkı sarıldım.